Elhamdülillah yine sorulan sorulardan bir tanesi de yani özellikle e, hani sizi tanıyanlar, e, tebliğe başladıktan sonra inananları tanıyanlar e, ve sizin tebliğ metninizdeki ve videolardaki ispatları görenler, yani biraz insafı olanlar özellikle şunu çok söylüyorlar. E, ya tamam, çok güzel yaşıyorsunuz, çok iyisiniz. Yani ispatlar vesaire az önce sizin de söylediğiniz gibi e, tam yerli yerince, çelişki yok.
Hani bunlarda çelişki yok gibi. Çünkü bunu ben de duydum. Hani işte zaman zaman bazıları işte okumuş. Çok profesyonelce işte alimler okumuşlar.
Evet.
Bu bize gelmişti birkaç defa. Ee, çok profesyonelce yazılmış gibi.
Evet.
Veya işte bazıları işte biz okuduk ondan bir çelişki bulamadık. Hani inanmayan insanlar. Yani biz inanmıyoruz Mehdi olduğunu ama bir çelişki de bulamadık gibi. Bu şekilde geliyor.
Evet.
Evet.
Elhamdülillah inananları da görüyorlar, yaşantımızı görüyorlar, şahit oluyorlar. Aslında gıpta da ediyorlar, böyle de olmak istiyorlar. Ama takıldıkları yer yani tam her şey tamam hani ama Nebiyim demese, Mehdi'yim demese, yani he demese, yani evliyayım dese tamam yani bugün belki binlerce inanan olacak, yanımızda olan olacak.
Mehdi'yim dese de Nebiyim demese gibi.
Ama Nebiyim dediğiniz için
Eyvallah. İlk yıllarda özellikle bazıları hani belli bir zaman geçtikten sonra, inananların istikametini gördükten sonra biraz alim e, ölçeğinde bazı insanlar ya söylediğim gibi işte güzel yaşıyorsunuz, eyvallah tamam ama hani bu insan bir evliya falandır belki, kendini Mehdi'yiz. Hani bu iyi niyetli sonuçta bu adamlar kendince ölçmüş, tartmış kendince ilk yıllarda. Yani güzel yaşıyorsunuz. Bu adam da belki bir evliyadır falan ama hani Mehdi olamaz yani. O başka bir şey yani. O büyük bir şey yani. İşte az evvel söylediğim hayal kahramanı diye. Hani beş metre on metre boyunda böyle hayal ötesi bir insan bekledikleri için sözün kısası yani o bir evliyadır. E, ondan dolayı da e, onun o haliyle, sözüyle, yaşamıyla işte siz de ondan feyz almışsınızdır, istikametiniz düzelmiştir gibi sözler ilk yıllarda epey e, gelmeye başlamıştı. O zaman aynı hemen hemen aynı o minvalde bir soru sordum. O zaman şöyle söylemiştik. Eğer biz Allah'ın nebisi Muhammed Mehdi değilsek ve Mehdi olduğumuzu söylüyor isek ve hele Nebi olduğumuzu da söylüyor isek o zaman bırak bizim evliya olmamızı, biz mümin olamayız. Hani yalancı bir müseyleme mümin olabilir.
Hani Resulullah haşa Allah'ın elçisi olmayacak. Ebu Cehil'in dediği gibi, Ehl-i Kitap aliminin dediği gibi ya doğrudur, dürüsttür ama peygamber olamaz. Yani peygamber olmayacak Resulullah. Evliya olacak veya onun gibi bir şey olacak. Yani işte hikmet sahibi bir insan olacak vesaire. Ama diyecek ki ben Allah'ın peygamberiyim. Ondan sonra Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali, Bilal Habeşi vesaire sahabeler, inananlar istikamet bulacak. Böyle şey olabilir mi? Hani Resulullah ben peygam peygamber olmadığı halde ben peygamberim dediği anda Rabbimiz ne buyuruyor? Eğer yalancılardan olsaydı can damarını keserdik. Yine ayet cellesinde yalancılardan olsaydı kalbini mühürlerdik buyuruyor. Hani Kur'an'ı kendi kendine uydursaydı, yalancı bir peygamber olsaydı kalbini mühürlerdik buyuruyor. Kalbi mühürlü bir adam hikmetle konuşabilir mi? İstikametle yaşayabilir mi? Ona inanan istikametle yaşayabilir mi? Geri dönüyorum. Kısaca hani Resulullah o gün peygamber olmadığı halde ben peygamberim dese ne olur? Evliya değil. Mümin dahi olamaz. Kafir olur. Dediğim gibi ona inananlar da kesinlikle ne kendisi ne inananlar istikamet bulamaz. Bugün aynı. İşte o gün de onu söylemiştim. Hani biz gerçekten Allah'ın Nebisi Muhammed Mehdi değilsek, böyle olduğumuzu söylüyorsak o zaman biz mümin dahi olamayız. Evliya ne mümkün? Mümin olamayız. Kafiriz o zaman biz. Rabbimiz ne buyuruyor? Can damarını keserdik. Kalbini mühürlerdik. Kalbi mühürlü bir adam. Rabbi ile bağı olmayan bir adam. Hikmetle konuşabilir mi? Hikmetle istikametle yaşayabilir mi? Ona inananlar istikametle yaşayabilir mi? Müseylemeleri biliyoruz. Resulullah döneminde de bugün de var. O günün müseylemelerine ve etrafındakilere tarihe bakalım. Bugünün müseylemelerine ve etrafındakilere bakalım. İstikametle yaşayan bir tane bulabilir miyiz? Mümkün değil. Apaçık ayetle beraber kalbi mühürlenmiş bir adam. Rabbi ile bağı tamamıyla kopmuş bir adamdır. Bu adama inanan istikamet bulabilir mi? Mümkün değil. Onun için de tabii biraz bu en başta da cehaletten geliyordu. Hani evliya olabilir falan. Ama biz bunu açıkladıktan sonra elhamdülillah o şeyler kesildi. Çok şükür. Ama burada sorunun hani tamamıyla özetlersek az evvel söylediğim aslında aynı yerine geliyor. Yani sonuçta böyle bir pencereden bakmak gerekiyor. Hani bu adamlar istikamet bulduysa ve şahsın kendisi istikamet üzere yaşıyorsa en büyük keramet istikamettir. Sözüyle beraber Apaçık. Bu şahıs Allah'ın elçisidir ve ona inananlar evet apaçık istikamette yaşayan bu zamanın sahabeleri, bu kesin gerçektir. Rabbimiz şahidimiz. Hani biz yine tebliğlerde zaman zaman söylüyoruz hani deliliniz nedir gibi sordukları zaman bütün Resul ve Nebilerin zahiri delilleri Resullere, Resuller için onlara indirilen kitaplar. Ne bu? Rabbimizin vahyiyle yazdırdıkları ayetler. Bunlardan oluşan kitaplar. Bütün nebilerin yine zahiri delilleri yine Rabbimizin vahyiyle ayet değil. Ama aynı Rabbimizin vahyiyle yazdırılan nebilerin yazdırdıkları deliller. Bütün Resul ve nebilerin delilleri bunlar. Bugün bizim aynı şekilde Resulullah ne buyuruyor? En büyük mucizem Kur'an-ı Kerim. İşte Kur'an-ı Kerim Rabbimizin vahyiyle yazdırılmış ayetler. Bugün bizim delilimiz ne? Rabbimizin vahyiyle yazdırdığımız deliller. İşte bütün Resul ve Nebilerin zahiri delilleri bunlar. Peki bütün Resul ve Nebilerin, hani soruna binaen bunu tamamlıyorum. Bütün Resul ve Nebilerin zahiri delilleri bunlar ama manevi delilleri ne? İşte burası. Hani istikamet dedik, iman dedik. İşte o gün Musa'nın Allah'ın Resulü olduğunun, o gün Harun'un Allah'ın Nebisi olduğunun, o gün İsa'nın Allah'ın Resulü olduğunun, o gün Resulullah'ın Allah'ın Resulü olduğunun manevi delili onların ve onlara inananların önce Rabbini bulması. İnsanların anlayamadığı ve anlayamayacağı bu. Ebu Bekir kim? Resulullah'ın Allah'ın Resulü olduğuna inandığı andan itibaren Allah'ı bulan bir adam. Rabbini hisseden bir adam. İşte bütün Resul ve Nebilerin Allah'ın elçisi olduklarının manevi ve kesin ve hakiki ve en büyük delilleri onlara inananların Rabbini bulması, hissetmesi ve istikametle yaşaması. Bugün aynı. Bir insan bizim Allah'ın nebisi olduğumuza inanmışsa Rabbini bulmuştur, hissetmiştir. Bizim elimizde olan bir şey değil. Rabbimiz Resulullah'a Ebu Bekir'e iman ediyor, Bilal-i Habeşi'ye iman ediyor. Rabbimiz o hidayetiyle beraber zatının kapılarını açıyor. Bu ne demek? Bu ne demek? Alim bakıyor boş boş. Ya ne diyor bu adam?
İşte ehl-i kitap alemi de böyleydi yani. Bilal Habeşi'ye bakıyor ama yani bu köle, bu ne anlar bu dinden imandan? Hani Resulullah'ın Allah'ın Resulü olduğuna iman ettiği andan itibaren Bilal Habeşi Allah'ı bulmuştur. İlim budur. Bugün de aynı. İşte bizim Allah'ın Nebisi olduğumuzun en büyük delili bugün manevi, hakiki en büyük delili, mucizesi bize inananların Rabbini bulması, hissetmesi. Bu ne demek? Alim bakıyor, işte kardeşim bile inanıyor. Yani Besmele'yi zaman zaman söylüyoruz ya, Besmele çekse beş tane on tane yanlış çıkar belki. Çünkü hani bir dini ön, işte altyapısı vesaire, yani bir öteden beri gelen bir dini bir altyapısı yok.
Hı.
Öyle bir hayatı da yok. İnanıyor. Bir anda Rabbini hissediyor. Alim bakıyor, bu mu yani? Bu mu inandı yani? Ama adam bir secdeye gidiyor, yarım saat kalkamıyor. Bir kıyama duruyor, yani kendini kaybediyor. Ama bakın camiye, şuraya buraya, yani şey yapmak istemiyorum çok ama hani iki dakikada patır kütür. Hani şu, kılmamız gerekiyor namazı, vazifedir, yaptık. Bu mudur namaz? İşte alimin anlayamadığı bu. Sözün kısası bugün de bizim Allah'ın nebisi olduğumuzun en büyük ispatı, Muhammed Mehdi olduğumuzun, Allah'ın nebisi olduğumuzun en büyük ispatı, bize inananların imanla beraber Rabbimizin açtığı kapıdan Rabbimize gönlüyle bağlanması, hissetmesi, Rabbini bulması. Hani biraz daha toplumun ufkuna yaklaşsın diye söylüyorum. Hani Necip Fazıl diyor ya, Necip Fazıl bir velidir. Rabbimiz öyle bir makama nasip etmiştir. Hali böyledir. Yani diyor ya, bildim seni ey Rab bilinmez meşhur. Bu ne demek? Necip Fazıl kadar. Ama bildim seni ey Rab bilinmez meşhur. Bu ne demek? Yani günümüzde Rabbim o kapıyı açınca Rabbini hissediyor. Topluma ufuk açılsın diye bunu böyle söylüyor. Hani yakın tarih. Bir Ebu Bekir ile Bilal Habeşi'ye kıyas olunamaz. Ama Necip Fazıl kadar. İşte bugün de inananların imanla beraber Rabbimizi hissetmeleri ve istikametle yaşamaları apaçık bizim Allah'ın nebisi olduğumuzun ispatı.
Son bir sorumuz daha var. Ee, tabii özellikle ilk soruda biraz üzerinden geçtiniz ama belki daha açıklamak istersiniz. Biraz gündemle de alakalı.